Gençliğimizde duyarsızlık devreleri yaşadık diyor bir dinleyicimiz. İbadetlerimizde ihmal ve tembelliklerimiz oldu. Hepimizin olduğu gibi. Şimdi ise yaşımızla birlikte aklımız da başımıza geldi. Kaza namazlarımızı telafi etme yoluna gidiyoruz. Bu konuda eksiklerimiz, hatalarımız olabiliyor. Bizi aydınlatır mısınız demişler.
Her birerimizin hayatında boşluklar olmuş olabilir. Bu boşlukların telafisi hayattaysak telafisi mümkün ve kolay. Fakat hayatta değilsek bunların telafisi mümkün değil. İnsan vefat edince neticede bunların telafisi olmaz. İnsan vefat etmeden önce Allah'ın vermiş olduğu ömür dakikalarını bir geriye doğru bakacak. Kaç yaşındayız? yirmi beş yaşında. Kaç senelik biz namazla, oruçla mükellefiz? on senedir. Ne kadar acaba ibadet eksiğim var? Şu kadar ibadet eksiğim var. Bunu mutlaka telafi etmenin yoluna gitmemiz gerekiyor. Daha ileride yaparız, yaşlandığımızda yaparız. Daha işlerin çok şu anda. Kariyer yapacaksın, efendim iş aleminde, iş hayatında basamakları bir an önce yükselmen lazım vesaire. Her ne sebeple olursa olsun, hangi makamda, hangi mevkide, hangi işi yapıyor olursak olalım, mutlaka birinci görevimiz bizim, birinci vazifemiz Rabbimize kulluk, Rabbimizin emir ve yasaklarını dinleme olmalıdır. Yoksa diğer türlü üzerimizde kalan bu borçlar ileride daha da altından kalkılmaz hale gelebilir. Biz namazımızı nasıl telafi edeceğiz? Orucumuzu nasıl telafi edeceğiz? Bunu net olarak fıkıh kitaplarımızda bu elan mevcuttur. Namazın, orucun telafisi nasıl olur? Zekatın telafisi nasıl olur? Bunlar var. Mesela namaz ibadeti. En fazla belki bizim ihmal ettiğimiz, bilerek veya bilmeyerek ihmal ettiğimiz ibadetlerden birisi. Ne kadar namaz eksiğimiz var? Bunun telafisi nasıl olacak? Önce biz bir hesaplama yapacağız. Tahmini olarak. Ne kadar eksiğimiz var? beş senelik eksiğimiz var. O beş seneyi telafi etmek için ya her gün bir namazın arkasında, sabah namazı ise eğer, sabah namazının farzından önce sabah namazı bir tane en son kazaya kalan sabah namazı diye farzını kazasını kılarız. Öğlen de en son kazaya kalan öğle namazının farzını kazasını kılarız. İkindi de en son kazaya kalan farzından önce kılarız onu da. En son kazaya kalan ikindi namazının farzını kılmaya. Akşam namazında da akşam namazının farzını sünnetini kıldıktan sonra en son akşam namazının farzını kazasını kılmaya diye niyet ederiz. Yatsıda da en son kazaya kalan yatsı namazının farzını kılmaya deriz. Namazı kılarız, artı vitir namazında kaza etmemiz gerekmektedir. Vitir namazını onu da yatsı namazıyla beraber ne yaparız? Vitir namazında kazasını kılarız. Oruçsa bu oruç olarak ne kadar oruç tutmadık? Sene. Ne kadar yapıyor? İşte yüz elli gün ortalaması. Bu yüz elli günü arkaya tutarız ya da farklı zaman dilimleri içerisinde tutmuş oluruz. Vermediğimiz zekatımız varsa onu hesap ederiz. Toplu olarak verebiliriz.
Vermediğimiz fitre varsa aynı şekilde bunları telafi edebiliriz. Gençlik, genç olmamız, bizim ibadetleri yapmamamız, ibadetleri terk etmemiz anlamına katiyen gelmez. Ömür dakikalarının, ömür saniyelerinin ne zaman nihayete ereceğini hiçbirimiz bilemediğimizden dolayı hassasiyetimizi göstermemiz gerekiyor. Nasıl insanlarla olan münasebetlerimizde acaba kul hakkına riayet edebiliyor muyuz, etmiyor muyuz? Buna dikkat ediyorsak, kullarla aldığımız bir borcu ödemek için gayret ediyorsak, Rabbimiz de bizim üzerimize yüklemiş olduğu bu ibadet mükellefiyetini katiyen ve katibeten ihmal etmemek gerekiyor. İhmal ettiğimizde Allah muhafaza bunlar hem kabirde hem ahirette karşımıza çıkmış olacak.
Evet, biraz önceki sorumuzla da biraz bağlantılı. Karışık kafayla kıldığımız namazlar konusunda endişeye kapılıyoruz. Acaba kabul oluyor mu olmuyor mu şeklinde. Neler söyleyebiliriz?
İbadetlerimizi keşke tam manasıyla yapabilsek de zaman zaman insanın psikolojisi farklı olabiliyor. Ya çalıştığı iş yerinden olabiliyor bazen, aile içerisi olabilir, arkadaş çevresi vesaire çeşitli sebeplerle insanın kafası karışık olabilir. Tam manasıyla kendisini toparlayamayabilir. Şeytanın bir hilesi var da, hilesi şudur. Sen madem namazda aklından başka bir şeyler geçiyor, bu namaz namaz olmaz. Yok bunu sonra kıl ya, bunun şimdi böyle bir sırası mı gibi şeytan böyle sağdan gelebilir insana. Kafamız karışık da olsa, velev ki namazda şaşırıyor bile olsak, zihin yorgunluğundan, zihin doluluğundan dolayı biz namazımızı ne yapacağız? Mutlaka eda edeceğiz. O namazı yerine getireceğiz. Bizim mükellefiyetimiz, görevimiz budur. Bu arada ne olur? Vesvese devreye girebilir. Kişi abdest aldığında acaba abdestimi doğru aldım mı? Birkaç defa böyle abdest aldırır. Üst üste, üst üste. Tabii bunun bir şeytanın oyunu olduğunu bilmemizde büyük fayda var. Çünkü onu size çok mükemmel yaptırıyormuş gibi bir imajla yaptırır. Fakat sizin abdeste karşı bir soğukluk hissetmenize, bu zor bir iş, bunu yapmak zor diye terk etmenizi istemektedir. Namaz kılarken sizi şaşırtır. Kaç rekat kıldım acaba? Dört müydü, beş miydi, üç müydü, iki miydi? Gibi böyle bir duyguya, bir düşünceye bizi sahip ettirebilir. Böyle bir düşünceyi içimize atabilir. O zaman ne yapacağız? Aynı şoförlüğe benzetiyorum ben bunu. Araba kullanırken önümüze herhangi bir şey çıktığında ne yapıyoruz? Aniden fren yapıyoruz veya gaza basıyoruz, viraj alıyoruz. İbadetimizi yaparken de secdeyi bir defa mı yaptım, iki defa mı yaptım acaba? Hemen karar vereceksiniz. İki olarak karar verdiyseniz ikidir o. Bir olarak karar verirseniz birdir. Rekat acaba iki mi kıldım, üç mü kıldım? Hangisine kanaat getiriyorsunuz? Üçe mi, ikiye mi? İkiye kanaat getirdin. Üç kılmış olsam bile o ikidir. İki de karar kılmak lazım. Kararlı olmak gerekiyor. İbadetlerde kafamız ne kadar karışık olursa olsun katiyen terk etmemek gerekiyor. Zihin yorgunluğu, zihnin berraklaşmaması neticesinde bunlar ortaya çıkıyor. Bir de şeytan tabi zehirli oklarını farklı şekillerde bize atmasından kaynaklanan bir husustur. Bunun da telafisi neyle olur? Kur'an ve sünnete ittibayla olur, bilgiyle olur. Bilgi olursa bunlara önem vermeyiz. Bilgi olmasa bu şişer. Gözümüzde büyüdükçe büyür, büyüdükçe büyür ve neticede terk ederiz. Bu tür vakaları yaşayan insanları tanıdığım insanlar var. Namazı terk ediyor, abdesti terk ediyor. Bunları anlatıyoruz. Böyle anlatınca ha diyor, öyle mi diyor. Ve bu sefer vazgeçiyorlar. Şeytanın bir oyun olduğunu onlara da anlatınca anlıyorlar. Belki böyle bir şeye şahit olursak bizler de dinleyiciler olarak bu öğrendiğimiz şeyleri komşularımıza, arkadaşlarımıza anlatabiliriz.